Blink Bank açıyoruz.
Takipçilerimiz bize göndermiş. Biz de açıyoruz. Ha, bu arada bir şey hatırlatmak isteriz. Size böyle bundan sonraki hediyeler gönderdiğinizde size e, Labubu yollayacağız. Bu arada
Bize e, hediye yollayana biz Labubu yolluyoruz.
evet. Ve bu arada Blink Bank'ı birazcık yanlış yazmışlar şöyle. Şimdi ilk önce ben açıyorum.
Tamam, sen seç hangisini istersin. Ben bunu istiyorum ya.
Tamam, o zaman ben de bunu alıyorum.
Tamam hadi.
İlk önce üstüne yazanları okuyacağım. Not yapan, şimdi yapanlar Not yapanlar Şükrü ve Hatice. İdolümsünüz. Sizi çokça seviyoruz. Yani sizi Feride Özdinç, Ahmet Can Dündar ve Sıla Dündar, Mert, Mert Eren Bülbül'den çokça seviyoruz kalp. Burada e, bunu yapan Şükrü Savberi ve ne diyor? Şu an böyle kameradan okurken göremiyorum. O yüzden alacağım. Labubu hayranıyız. Siz de Labubu'sunuz o yüzden. Şimdi açıyorum.
Oh my god, şey çıktı.
Ne? Bu Hacı Yatmaz mı?
Evet, Hacı Yatmaz çıktı.
Kiki var. Benim istediğim.
Bu çıkmış ama bunu işaretlemişler.
Evet. Neyse.
Neyse olsun.
Şöyle.
Yalnız ben Lala'yı da çok seviyorum.
Ben de benim en sevdiğim Kiki ve Lala.
Sorun değil.
Böyle.
Bu şekilde Hacı Yatmaz'ımız var.
Şimdi diğerini açıyoruz.
Evet, şimdi benimkini açıyoruz. Bu şekilde Blink Bank yazmış. İyisi değişik bir kalpli.
Kalp.
Böyle. Arkasını çevirelim. Not. Sizi çok seviyoruz. İdolümsünüz. Sizi Feride Özdinç, Özdin ve Ahmet Can Dündar kadar çok seviyoruz. Seviyoruz o. Yapanlar Şükrü ve Hatice. Bunu yapan Hatice'ymiş.
Benimkini Şükrü yapmıştı. Şimdi açıyor.
Şimdi Cart.
Çok. Ne çıktı seninkinde?
Bu çıktı.
Ha!
İstediğim Golden Doll. Hello Kitty Silver Gold. Bu arada bunu da işaretlemişler.
Evet. Bunu da koyalım yanına. Şöyle. Böyle dursun. Bye bye.